Merhaba, öncelikle hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki artı bir kiralık dairemizi gezeceğiz. Konum olarak gayet güzel. Pazara komşu, cadde üstü, on yedi B okullar, marketler hemen yanı başınızda. Bahçesi var. Burası giriş bölümümüz. Bir kat alta iniyoruz ama e, yani böyle bodrum gibi değil kısacası. Burada malzeme koyabileceğiniz bir bölüm var. Antremiz. Sağ tarafta bir salonumuz var. Salonumuz gayet de geniş. Burada görmüş olduğunuz iz eskiye dayalı. Nem olayı kesilmiş durumda şu anda. Boya yapılmadığı için öyle görünüyor. Burası mutfak bölümümüz. Mutfakta da aynı izi görebilirsiniz. Dediğim gibi balkon yapılmadan önce olan bir olaymış. Şimdi düzeltilmiş. Bir de balkonumuzu görelim. Balkonumuz da gayet geniş. Çamaşır ipi falan her şeyi hazır. Buradan da hemen sağda bir yatak odamız var. Yatak odası büyük bir yatak odası. Eşyalarınız rahat rahat sığacaktır. Ev güneş görüyor. O konuda şüpheniz olmasın. Burada da bir çocuk odası, artık misafir odası nasıl değerlendirirseniz. Hemen karşıda gördüğünüz bölümde çamaşır makinesinin bölümüydü az önce. Duşakabinimiz, klozetimiz. Normal klasik bir banyoya sahip. Banyo da geniş, çok küçük değil. Ayrıca bu dairemizin alaturka tuvaleti de var. Bir de onu görelim şimdi. Aynen bu şekilde. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Evde kalın, sağlıklı kalın diyoruz. İyi günler.